Arkadaşlar bugün size Dolu Enes Batur Dolunay şarkısı söyleyeceğim. Videomuza geçelim. Zuzar. Herkes zuzar. Harakura. Yıkın duvarlar. Uğra. Yanına uğra. Yazı tura. Bükerim tüm kolları. Koy koy. Yeni bir kat. Bunu da götür bir bak. Nerede girelim beni kara? Kapı kapıyı. Çeneni tak boş ver. Hitapla var diliyor sadece. Diliyor sadece. Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Zodum yeki yeki yokulayım ben. Koştum koştum fiyara. Olmazsa fiyara. Kara kaş gibiyim saburara. Bizi doldur sonra nara. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Altta beğen butonu var. Ona tıklamayı unutmayın. Like atın. Abone olun. Like tuşu bize abone olmak. Burada çok güzel videolar var. Yepyeni videolar gelmesini istiyorsanız alttaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Oyun videolarda gelecek.